Öykü, bu ne renk?
Hı?
Mor.
Mor.
Evet. Bu ne renk?
Hı?
Bu ne renk?
Hı.
Mavi.
Mavi.
Bu ne renk?
Hı?
Bu ne renk? Yeşil.
Yeşil.
Bu ne renk?
Hı?
Bu ne renk?
Kırmızı.
Sarı.
Kırmızı.
Bu sarı.
Kırmızı ya.
Bu kırmızı. Bu ne renk?
Hmm.
Kırmızı.
Nerede ya?
Bu ne renk?
Maşallah.
<laughs> Turu, turuncu.
Ses. Hı?
Öykü.
Hı.
Bu ahtapot ne renk?
Hı?
Bu ahtapot ne renk?
Bebe.
Evet. Bu bebeğin saçları ne renk?
Ne? Aslında.
Ağzı var bebeğin, değil mi?
Evet.
Gözleri nerede bebişin?
Ne ne ne? Dursun burada.
Dursun burada. Bebek gemiye binmiş, tekneye.
Anne gel. Sen yap.
Bebek tekneye binmiş Öykü.
Anne. Buraya kelime.
Hadi yapalım.
Koy.
Tamam.
Koy buraya.
Koyacağım. Gel.
Anne kelime koy.
Yeşil nerede?
Burada
Gel böyle koyalım. Yeşile bas bakalım. Evet. Öykü sarı nerede?
Hı?
Sarı nerede?
Hı?
Sarı.
Hı?
Sarı nerede?
Sizi ne?
Burada. Bastık. Evet. Peki turuncu nerede?
Hı?
Turuncu.
Buraya ne?
Burada. Hadi turuncuya bas bakalım. Hayır.
Hı.
Turuncu.
Hı.
Evet. Aferin sana. Öykü kırmızı nerede?
Hı?
Kırmızı nerede?
Burada.
Evet.
Hı? Anne.
Efendim.
Anne suyu nerede?
Sarı nerede?
Suyu nerede ne?
Sarı nerede?
Suyu nerede?
Burada. Aferin. Öykü mor nerede?
Burada.
Evet. Bitti.
Bak boyu var.
Evet öyle. Bir.
İki.
İki, üç, dört, beş, altı.
İki.
Yedi. Hadi ben yapayım şimdi. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Aferin.
Aynısı mı? Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Öykü. Öykü senin araban nerede? Araban nerede?
Burada.
Hadi gel arabaya binelim.
Tamam. Sen yap.
Tamam.
Burada.
Tamam. Vay, çok güzel araban.
Bebek verirsin.
Ha?
Bebek verirsin.
Bebeği mi vereyim? Tamam. Hadi bebek gel Öykü'yle beraber arabaya binelim. Ay bebek çok güzel.
Bak bebek oturdu.
Evet.
Elor. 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 Bak diyor.
<laughs>
Diyor bak. <laughs>
Bebek araba sürüyor.
Ayağına gidiyor.
Vay. Gaza mı bastı?
<laughs> Ha?
Gaza mı basıyor?
Hı hı. Oturuyor da. Oturuyor
Tabii bebek.
Bak şurada. Milyar. Milyar. Anne. Anne.
Efendim?
Bunu.
Ne istiyorsun?
Bunu. Otursun.
Kutuları mı vereyim?
Hı hı.
Aldık kutuları.
Otursun orada. Otursun. Al
Tamam. Güzel mi? Aşağı koy bakayım onu. Evet. Tamam, şimdi arabayı sür bakalım. Hadi götür onları.
Uçmuyor ya.
Sürmüyor mu? Evet, biz bunu şarj edip dışarıda kullanalım, tamam mı? Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.